Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Onur. Bugün size sonsuz enerji göstereceğim. Bu da Zororak. Kendisi Pixelmon modundan geliyor. Mod tanıtımını isterseniz yaparım. Yanımda Bilgen var. Merhaba Bilgen.
Merhaba Memo.
Şimdi size Bilgen sonsuz enerji yapmayı gösterecek.
Arkadaşlar, bu sonsuz enerjiyi şalteri kırdığınızda bile sonsuza kadar devam ediyor. Yapması da çok basit.
İstediğiniz kadar.
Sadece kızıltaş yenileyici ve kızıltaş gerekiyor. Kızıltaşları böyle koyabilirsiniz. Ya da bir blok daha boşluk bırakabilirsiniz. Ya da istediğiniz bir şekilde yapabilirsiniz. Lan.
Zorora elleme.
Tamam. Kare de olmayabilir. Bu şekilde koyuyorsunuz. Ama aralarında en az bir boşluk olmalı. Sonra buralara kızıltaş yenileyici koyuyorsunuz. Yönleri çok önemli arkadaşlar. Bir sarmal oluşturması gerek.
Yoksa yanmaz.
Şalteri açıyoruz.
Böyle yanıyor.
Kırınca sonsuza kadar devam ediyor.
Evet.
Şimdi size şarj aleti de yapmayı göstereceğim.
Şarj aleti mi?
Evet. Bazen
Bana neden söylemedin ki öyle bir şey var diye?
söyledim ya.
Hayır, söylemedim.
Tamam.
O ne işe yarıyor?
Yok, açmamıza gerek yok. Dur göstereyim birazdan. Bu şekilde aynı devreye koyduktan sonra bir tane de kızıltaş çıkarıp daha büyük bir devreye bağlıyoruz.
Ha, şey mi yapıyor ki bu?
Fakat bu devrede eşit katlarda kızıltaş yenileyici olmamalı. Örneğin bunda 4 kızıltaş yenileyici varsa ikincisinde 8, 12 falan olmamalı. Ana. Hı. Bunda 6 tane var.
Bilo ne dediğini hiç anlamadım ya.
Bende.
Onda 4 tane, onda 6 tane var.
Evet. Sayıların farklı olması gerek ama katları olmaması gerek. Şimdi küçük bir elektrik akımı verdik. Geziyor böyle. Şimdi dolacak.
Ne işe yarıyor?
Bak, küçük bir elektrik akımı verdik ve doldu.
Ha, yani şimdi biz bunu şöyle yapabilir miyiz? Güneş paneline bağlayabilir miyiz? Zororak nereye gitti?
Işınlandı o.
Biliyorum, ha tamam, oradaymış.
Tamam. Evet. Bir de şey yapalım mı? Akşam lambası.
Ha, akşam lambasını biliyorlardır ya. Olsun, yine de bir göster. Bununla trafik lambası yapmayı da gösteririz biz.
Hı.
Bir şeyini buluruz.
Hı.
<laughs> Bunlar büyük ihtimal tamamen bizim icadımızdır. Gerçi Bilon'un icadıdır.
Belki
İnternetten bakmadın değil mi?
hayır.
Tamam.
Ama internette hep beni bulduklarımı bulmuşlar ya.
Ne güzel hava topunu da bulmuşlar.
Bundan sonra Sihirbaz Kulesi ve yo işte Okçu Kulesi'ni göstereceğiz.
Ve saçmalığı TNT atar top.
Saçmalık.
Akşam lambası için buraya bir piston koyacağız.
Ya öyle yapacağına sen direkt bir tane şey yap. Direkt yap. Üstüne bunu bağla, üstüne de güneş sensörü koy. <laughs>
Olabilir. <laughs> Ben böyle düşün.
Acayip uzatıyorsun şeyleri. Böyle yapmana gerek yok.
Arkadaşlar
Trafik lambası gibi yap.
günü bir deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabah ışık varken sönüyor.
İyiymiş. Yanlış yazdın. Üf, öyle yapacağını sen direkt şöyle yap.
Simesi.
Mod yüklü. Buraya gel. Nerede o?
Mod yüklü mü? Ha iyi.
Hı hı. Bak buna da.
Akşam olduğunda öyle oluyor.
Karanlık oldu, yandı. Merhaba Zoroark.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Bizim videomuzu beğendiyseniz bize abone olmayı, çünkü abone sayım acayip az. Ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.